Arkadaşlar durun. Şunu bir ayarlayacağım. Sonra da girişi yavaştan yapacağım. Şunu bir ayarlayayım ilk önce. Tamam, oldu herhalde. Durun şimdi giriş yapayım. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Steve. Bugün sizlerle birlikte ikinci katımı göstereceğim. Evet. İkinci kat bence güzel oldu ve ikinci kat. Çatılara bakın. Çatılar diyorum ya, çatıya bakın. Çok güzel. Çatılar çok yapmadım sanırım. Ulan Emir buraya kırdım. Orada eve biraz güncelleme yaptım. Mesela bakın bu fenerlerden ekledim. Mesela bakın buraya çöp yaptım. Çöp. Çöp. Ama koskoca evde tuvalet yok. Tuvaleti de artık koyunların yanına yapacağız. M. M olan M M. M demeden duramıyorsunuz zaten ya. Kafamı şişirdiniz. Ya bak ya, Allah Allah, bizim sözcüğümüz M. M. Ya ben senin var ya. Hı. Diyen kimdi lan? Ben de mi sıkıyorsa döv. Hı? Ne dedi? Sıkıyorsa döv dedi. Ha. Dur. O zaman sıkıyorsa dövme demiştim. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel. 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 Al sana. Şeyine şeyine vururum ha. Seni gidi seni. Ben salak mıyım ya? Oğlum niye dışarıya çıkıyorsunuz lan? Niye? Niye lan? Niye lan? Ayıp ayıp. Ayıbın ayıbın ayıbı. Niye beni bırakıyorsunuz? Al öyle. Allah. Polis yakalayacak.
Vuracağım vuracağım. Kaçma. Vurdum. Bak buraya gelmeyi ısrar ediyor ha. Bir kere daha vurarsam ölebilme ihtimalim var derken aynen. Sen beyaz pamuk gibisin. Seni öldürmeyeceğim. Ah, kurtardım şu pis patrondan. Ne? Çok temiz patrondan demiştim. Aa, kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Olacağım, suya düşmemem gerek. Vurmayın Allah aşkına bakın. Bakın vurarsanız ben sizin var ya. Ya şaka yapmıştık. Şaka yapmıştık, bir çıkar ya. Kurban mı kesiyoruz burada, Allah Allah. Ne yapayım, siz kaşınıyorsunuz. Tamam da kurban mı kesiyoruz ya, Allah Allah. Ne vurup duruyorsun, kurban mı kesiyoruz? Kurban mı? Ben kurban olamam. Ben kurban olamam. Ha. Oldum bile. <laughs> Ah kafam. Ne kafam. Güzel kafam. Orada şey anlamını demek istemedim. Döveceğim kişiyi seçtim. Koyunlara işkence. Dın dın dırı dırı. Ya da kışkırtma. Kışkırtma ne lan? Kışkırtma istemediği bir şey yapmak. Kaç. Lan ben senin yüz sülaleni var ya. Az önce kaçtınız. Bu sefer kaçamayacaksınız. Ah beleş beleş. Bakın. Çok geliştim. Bunlar Survivor'da yaptım. Survivor. Ya işte hayatta kalmada, sağ kalmada yaptım. Dermişim. <laughs> Tabii ki de öyle yapmadım. Havuz yapmaktan vazgeçtim. Bu videoya 4 like gelirse arkadaşlar. 4 like. 4 like gelirse neyse 4 like gelsin, ben düşünürüm yapacak bir şey. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.